Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Territory Rail Rail I O'ya devam ediyoruz. Oyun adını vereceğim demiştim. Eğer izlenme ve abonelik gelirse. Bir abonemiz geldi. Bir abone uğruna oyun adını vereceğim. Böyle gördüğünüz üzere ekranda bu oyun. Yüklemenize gerek yok arkadaşlar, oynayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere istediğim ismi yazabiliyorum. Gördüğünüz üzere istediğim ismi yazabiliyorum. Rengimi falan değiştirebiliyorum, burada ayarlayabiliyorum. Ee, siz de oyunu e, oynayıp yanıma gelebilirsiniz. Yayınla, yayın açmayı düşünüyorum. Yayınlara, yayınların saatini tabii ki de size söyleyeceğim. Oyuna geçelim arkadaşlar. Bugün mesela sürekli sürekli haritalar var arkadaşlar. Böyle takım var. Savaş Royale birebir, zombi var. Zombide herkes aynı takımda oluyor. Tüm, tüm oyuncular. Avustralya'ymış. Hazır veriyorum. Çok oyunculu. Böyle. Beyazlar bot oluyor arkadaşlar. Şöyle başladık. Arkadaşlar şimdi oyunda iyi yerler seçmek önemli. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Genelde boş yerlere döner, yönelmeye çalışın. Mesela burası bayağı boşmuş. Güzelmiş orası. Ben oraya alacağım. Ama buradan büyürsem bu sefer sıkışabilirim. Arkadaşlar kıyılarda gelişmeye çalışın. Oyun oynarsanız. Çünkü kıyı tarafları çok önemli. Şu anda kral oldum bir anda. Krallık elimden gitti. Şöyle içinde büyüyen devletleri ben bir yok edeyim. Şu şekilde. Arkadaşlar buradan bir devlet geldi. Tam ne olduğunu anlamadım. Büyük bir şeye benziyor arkadaşlar. Bayağı büyük hem de. Buradan bir tane... Arkadaşlar tüm devletler bana doğru geldi. Arkadaşlar bir de toprağınız ne kadar büyükse o kadar da saldıra, saldırıya uğrama riskiniz oluyor. E, gücünüz düşükse genelde sağ, saldırıya uğrayabilirsiniz. Mesela şurayı da ben bir alayım. Sonra şuraya bir gemi atacağım arkadaşlar. Mesela bana ittifak attı arkadaşlar. Kabul ediyorum. Ama ittifak kurduğunuz kişilere çok dikkat etmeniz gerek arkadaşlar. Ee, bir, bir anda size, ben tabii ki de onun tarafında olacağım. Yiyeceğim onu. Bana ittifak attı.
Arkadaşlar şu anda e, şey yaptığı için herkes ona saldırıyor. Ben de şu şekilde şey yapacağım. O mavili önümü kapat. Bir dakika. Ben de diyorum ne oluyor ya. Arkadaşlar kaybedersek bu eli biteriz. Biraz bakayım. Çok az gücüm varmış. Arkadaşlar yeşile doğru ilerlemeye çalışacağım. Aa, yeşil bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Yo, evet kaybettik. Ee, birebir atayım mı? Yok. Arkadaşlar şimdi oyunu öyle görüp de şey yapmayın. Oyun cidden zor. Ya oyun gerçekten zor. Yani oyunda o kadar hızlı büyümek o kadar da kolay değil. Burada çok kişi var. Ya yerde yok ki gidebilecek. Neyse üç beş devletin arasına gireriz artık. Burası nereye? Tamam gitti oraya. Şuraya. Bu beni tarif ne? Göremedim tam adını. Arkadaşlar bir de büyürken gücünüzü azaltıp büyümeniz lazım. Ta is-, o isteğe bağlı. Şöyle. Arkadaşlar bu arada güzel bir haberim var. Roblox açılı, açılma ihtimali var. Roblox videoları da gelebilir. Açılırsa gelebilir. Açılmazsa da gelmez. Şöyle arkadaşlar boşlukları alabildiğimiz kadar almamız lazım. Mesela yandan bir devlet geliyor. Büyük mü? Yok. Şu anda iyi bir durumdayım. Şöyle artık biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Gücüm artsın. Öyle açılacağım. Yoksa biraz böyle gücüm artsın. O şekilde saldıracağım. Buranın gücü mesela azmış arkadaşlar. Saldıracağım buraya. Mesela burası yok olurken alacağım. Burası, burasının çok büyümesini istemiyorum. Bana tehlike oluşturabilir. Buraya da saldıracağım. Ee, arkadaşlar bu yanımdaki kral, ben buna bir ittifak atmayacağım ya. Büyüyeyim böyle iyice. Evet, Tatvan diye bir yere saldırıyor şu anda player. Tatvan'ı Tatvan'a yardım edeceğim. Arkadaşlar Tatvan'a yardım edeceğim.
Tatvan sen de biraz bastır ama yani kardeşim. Tatvan'a biraz yardım edeyim arkadaşlar ben. Ama arkadan da o beni yiyecek. Dur kardeşim dur. Dur yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar ben gidiyorum. Atabildiğim kadar gemi atmaya çalışacağım. Şimdi direniş. Gücümü bastırayım. Yok arkadaşlar olmayacak gibi. dört beş tane gemi atmayı başardım. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. En azından gemi falan var. Gemilerimiz var. Ee, değişik değişik yerlere gidip oralarda birlik kuracaktım. Öldük. Arkadaşlar ben buna acayip kıl oldum. Bir izleyeceğiz yarışı. Bakalım şu anda kim alabilir? Şu anda bu en büyük toprağa sahip. Arkadaşlar genelde en büyük toprağa sahiplerden korkacaksınız. Çünkü güçleri genelde çok yüksek olur. Mesela görüyorsunuz bir milyon dört yüz bin küsür şeyi var. Ve hala büyümeye devam ediyor. Şu anda bu mor hangisi? Burada. Bunun toprağı da büyük. Böyle gözükmesin. Şurada bir toprağı var ve şurada da bir toprağı var. Eğer burayı alırsa kral olabilir belki. Bakayım. Şuraya giderse, şurayı alırsa gider. Kral olur. Evet arkadaşlar şu anda kral olabilir bu. Evet kral olma ihtimali var bunun. Aslında ben bunun yerine olsam e, yanımdakine, yanımdakine saldırırdım. Şu taraftaki yeşil var ya. Gücü azmış. Evet yeşil ona ilk saldırdı. Geri püskürttü. Yeşil iş. Osmanlı İmparator. Evet. Şu anda gitti. Bu köşe tamamen bunun oldu. Yani şu anda kendi sağlama aldı. Evet şu anda şuradaki siyah gidiyor arkadaşlar. Ne attı? Gemi attı. Evet. Şu anda onu geri püskürtmek için siyahı bir gemi attı oraya. Evet şu anda siyah gitmek üzere arkadaşlar. Ama gücünü çok düşürürse bu sefer yanındaki mor ona saldıracak. O yüzden yavaş yavaş vurmaya çalışıyor. Aslında evet bu şekilde oynanır. Buranın toprağı küçükmüş biraz.
Evet. Neyse biz çıkalım. Biz öldük sonuçta, yok olduk. Ee, İskandinavya haritası şu şekilde. Dünyanın bir köşesi yine burası da. Şöyle arkadaşlar, onlar genelde şu şekilde orta yerlerden gelişiyorlar. Gördüğünüz gibi ortalar çok dolu oluyor. Çünkü en gelişilebilecek yer orta. Ben neredeyim? Ben kıyıya yakınım. Kıyıya yakın olmam lazım. Dört yanında genişlemesi lazım. Arkadaşlar bu elle bitireceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Gelişelim bakalım. Arkadaşlar siz de e, yayınlarda yanıma gelebilirsiniz. Arkadaşlarımla video çekiyorum. Çekeceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Ben biraz böyle büyüyeyim. Şöyle köşelerden kaçayım. Ama izin verirlerse tabii. Bayağı bir şöyle kaçmayı düşünüyorum. Şöyle açılayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok fazla açılmayı başardım. Bir dakika. Şu devletler bana saldırıyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar onu geri püskürtmem lazım. Gücümü yükseltiyorum. Arkadaşlar ittifak atacağım mecbur. Yoksa öleceğim ben. Ben öleceğim yoksa arkadaşlar. İttifak kabul etmedi. Gemi atacağım arkadaşlar. Evet öldük. Neyse arkadaşlar sonraki videoda devam ederiz. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.